Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle ikisini de açıya koyayım. Geist Fafnir'in tanıtımını çekeceğiz. Bu benim kanalımın ilk videosuydu. O yüzden çok amatör bir videoydu. Şimdi daha profesyonel bir şekilde çekmeye çalışacağız. Ee, bununla birlikte bazı Beyblade'leri de baştan çekeceğiz. İşte Nightmare Longinus olsun, Lost Longinus olsun. Ee, kendimce beğenmediğim videoları baştan çekeceğim. Fazla uzatmayalım. Tabii ki de kameramız da değişti. Onun da bir etkisi var. Bu biraz da deneme videosu gibi bir şey olacak. Kamerayı deneme videosu olacak. Neyse. Karşınızda bana göre en iyi Fafnir, Geist Fafnir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Proof seti var direkt bende. Şimdi atıcıya ayrı, Beyblade'e ayrı bakacağız. İlk başta Beyblade'e bakalım. Kendisi sola dönen, hız çalan bir Beyblade. Ee, önceki hali de Drain Fafnir. Şöyle görüyorsunuz zaten. Parçalarını inceleyelim hemen. Öncelikle Proof'u da çıkartacağız, çıkartacağız tabii ki de. Evet. Öncelikle Layer Geist Fafnir arkadaşlar. Buradaki ejderha başları oynuyor. Hızlandığı zaman bunlar kapanıyor. Hız çalmaya başlayacağı zaman da böyle oluyor. Üstünde metal var. Her çoğu Z layer'ının olduğu gibi metal var üstünde. Önceki hali olan Drain Fafnir ile bir karşılaştıralım. Drain Fafnir'de de gördüğünüz gibi mavi kauçuklar kullanılmıştı. Buradaki üç pençe şekli burada daha da e, belirginleşmiş. Buradaki F'ler buralara geçmiş. Gördüğünüz gibi. İki layer da böyle. İkisi de güzel. Disklere geçelim. Ee, Geist Fafnir'de sekiz dash var. Drain'de de normal sekiz var. Görüyorsunuz ama şöyle bir şey var. sekiz, sekiz dash'ten daha ağır. Az sonra gösteririm zaten. Diyeceğim, tartım şu anda yanımda değil, gösteremiyorum. Diskler böyle ortalama diskler. Ben severim, kullanırım. Ee, burada özel proof'umuz var. Kendisi yeşil. Bu setten özel olarak çıkan parça zaten. Ha bu arada Geist Fafnir'de frame'siz olmuyor arkadaşlar, ciddiyim. Frame olmadan büyük bir performans kaybı var. Ee, ister bu proof setini tabi bulmanız zor. Ne yapabilirsiniz daha ekonomik olarak? Bir Heaven Pegasus alırsınız. Onun frame'ini kullanırsınız. O da proof ama rengi farklı. İkisini de şöyle koyalım. Şimdi Driver. Driver Absorb arkadaşlar. Bendeki sarı versiyonu. Absorb e, Nothing gibi. Nothing'de de bu özellik vardı biliyorsunuz. Tabi bundaki özellik biraz daha farklı. Buradaki dişiler var. Geldiği zaman direkt hızlanıyor. Bu driver'ı kontrol etmek zor arkadaşlar. Nothing ilk başta attığınız zaman normal durabilir ama bu direkt saldırıya geçiyor. Ha ben seviyor muyum? Seviyorum tabii ki de. Şöyle takalım iki Beyblade'i de.
Hemen atıcının parçalarına geçelim. Şimdi buradaki Beylogger benim kendi ekle, eklemem, yani pek şey değil. Öncelikle atıcıyı gösterelim. Atıcının rengi çok güzel arkadaşlar. Ben bayılıyorum yani. İpi de gayet uzun bir ipi var. Hissiyatı çok güzel. Burada tutacak var. Bu tutacağı nasıl diyeyim? İlk başlarda sevmiyordum, açık konuşacağım. Sonra kullanmaya başladıkça daha da çok sevmeye başladım. Daha iyi kontrol edebiliyorum. Burada ağırlığımız var. Bu ağırlık da buradan çıkabiliyor. Burayı açtığınız zaman da atıcının girmesini sağlıyorsunuz. Gayet şık bir tasarım var bence. Ki Geist Fafnir'e de cidden uyan. Çünkü bunun kutusundan Proto Launcher mu ne çıkıyordu? Gereksiz bir atıcı. Bu daha iyi. Bu da kendi eklemem. Ee, normalde bunun upgrade olmuş o upgrade olmuş halinin olması lazım bende ama e, ilk hali vardı. O yüzden bunu takıyorum. Ekstradan ağırlığı severim. Ha burada e, nasıl diyeyim, tanıtımda da bu atıcıyı kullanacağız sola dönenler için. Sağa dönenler için de Sparking atıcıyı kullanacağız ama bunun içindeki her şey değişik. Ben kendim modifiye ettim. Dışarıda bir motor öttürüyor. Ama her videoda söylüyorum, hava çok sıcak ve camı kapatamam. Şimdi Geist Fafnir'i deneyeceğimiz Beyblade'lerin ilk başında Drain Fafnir yer alıyor. Bakalım e, cidden evrim olmuş mu? Onu test edeceğiz. Şöyle koyalım. Geist Fafnir'i de burada dursun. Sonra kullanacağımız Beyblade Z Achilles olacak. Ondan sonra Winning Valkyrie olacak. Ki buradaki gördüğünüz çoğu Beyblade tanıtımları gelecek yavaş yavaş. Ondan sonra Cho-Z Spriggan olacak. Hem sağ hem sol modda deneyeceğiz. Bunun da videosu gelecek. E, altın Cho-Z Achilles'in de tanıtımı gelecek dediğim gibi. Bunu da deneyeceğiz. Son olarak da olmazsa olmaz Dead Phoenix. E, animedeki kombosunu yaptım daha iyi olsun diye. Yani şu kadar bir beyle bunu test etmiş olacağız. Bloody Longinus'um daha gelmedi. Onu satmıştım. O yüzden şu anlık Longinus kullanamıyoruz. E, daha fazla uzatmayalım. Sahaya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sahadayız. Dediğim gibi ilk başta Drain Fafnir ile test edeceğiz Geist Fafnir'i. Birinci tur. Evet, Absorb'un tek tek sorun yanı bu. Yapacak bir şey yok. Şu anda durum bir sıfır. Drain Fafnir önde. İkinci tur. Evet, gördüğünüz gibi Geist Fafnir patlatarak yeniyor. Bu da bir Cho-Z evriminin olması gereken gibi davranıyor. Cümleyi tam kuramadım. Boş verin siz.
Drain Fafnir'i patlatarak yeniyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki Beyblade'imiz Z Achilles olacak. Öncelikle Z Achilles'e karşı bir hand spin deneyeceğiz. Biliyorsunuz Free'nin asıl e, hareketi Drain Fafnir'de olduğu gibi hız çalma. Elimizi atıyoruz. Z Achilles'i de atıyoruz. Ya bana göre en iyi hız çalan Fafnir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Z Achilles'i çok kolay bir şekilde yeniyor. Evet, şimdi ise normal bir kapışma yapacağız. Ya bu arada e, kamera ve görüntü kalitesi için de bana bir yorum yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi kameramı değiştirdim. Evet, Geist Fafnir çok kolay bir şekilde Z Achilles'i de eliyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakibimiz de Winning Valkyrie. Birinci tur. Evet, gördüğünüz gibi Geist Fafnir hiç zorlanmadan bunu da alıyor. Kendisi bana göre en iyi Cho-Z Beyblade'ler arasında. Evet, Winning Valkyrie'yi de zorlanmadan alıyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakip ise Cho-Z Spriggan olacak. Sağ dönüşlü atak moduna deneyeceğiz. Evet, birinci tur. Yani sağ dönüşlü herhangi bir Cho-Z Spriggan'ın zaten e, Geist Fafnir'i alma ihtimali yok gibi bir şey arkadaşlar. Burada hız çalmasını görüyorsunuz zaten. Evet, şimdi ise Cho-Z Spriggan'ı bir sola alıp geliyorum. Evet, kendisi şu anda sola dönen stamina modunda. Evet, Cho-Z Spriggan şu anda bir sıfır aldı. Daha doğrusu bir bir oldu. Diğer tur.
Evet, Absorb Break'i gördünüz daha yeni arkadaşlar. Yani şu anda hız çalamayacak. Bakalım hız çalamamış hali nasıl? Cho-Z Spriggan'a karşı. Yani gördüğünüz gibi Cho-Z Spriggan da çok rahatlıkla alıyor. Bir de sola dönüşlü atak modunda denemek istiyorum ben. Evet, hemen deniyoruz. Yani Cho-Z Spriggan'ın bir bu modda belki şansı olabilir. O da zor. Evet, Geist Fafnir yine de alıyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakip ise <clears throat> Altın Cho-Z Achilles olacak. Öncelikle orta modda denge ayarını aldım. Bakalım. Yani Z Achilles demişim. Cho-Z Achilles'in e, patlatarak alması gerekiyor. Yoksa herhangi bir şansı yok. Gördüğünüz gibi hız çalma olayı gerçekleşiyor tekrardan. Ve Geist Fafnir alıyor. Yani şimdi ise atak modunu aldım. Yani evet, pek bir Z Achilles iyi davranamadı ama dönerken bir daha atacağım. Yani agresif bir saldırı şekli ama bakalım Geist Fafnir'i yıkabilecek mi Z Achilles? Cho-Z Achilles. Ve yıkamıyor arkadaşlar. Zaten bu belli bir şeydi. Şimdi ise çoğu kişinin beklediği kapışma olan Dead Phoenix'e yapacağız. Birinci tur. Evet, hemen bir zırh çıktı. Tam animedeki gibi mi olacak yoksa Geist Fafnir alacak mı? Ki Geist Fafnir'in burada almama gibi bir ihtimali çok az. Zırhı alalım şuradan. E tabii ki de Geist Fafnir ilk turu alıyor.
Diğer tur. Evet, zırh çıktı ama pek bir işe yaramayacak. Evet, tabii ki de Geist Fafnir alıyor. Yani son bir şey test etmek istiyorum. Normalde pek huyum değildir bu tür şeyleri yapmak ama e, ikiye bir bir hand spin yapmak istiyorum. Geist Fafnir'in nasıl performans gösterdiğini sizlere de gösterme amaçlı. Geist Fafnir'i elimizle atıyoruz. Öncelikle Dead Phoenix, sonrasında Dead Phoenix patladı. Yani biraz daha heyecanlı olsun diye ortadaki parçaları almadım. Ve ona rağmen Geist Fafnir en iyi Fafnir olduğunu burada da kanıtlıyor bence. Yani bakacak olursak, yani bunu ciddi olarak söylüyorum. Mirage Fafnir'in hız çalma konusunda pek bir becerisi yok. Drain Fafnir desen e, ilk Fafnir, pek bir şey beklemeyin. Vanish Fafnir'de Driver'ı malum berbat. Yani stok combo olarak benim tercihim ya Geist olur ya da Mirage olur. Ama Geist'i tercih ederim. Şöyle son bir bunu da koyup kapanışı yapmak istiyorum. Şimdi kamera değişti. Görüntü kalitesi bana göre daha da arttı. Ee, dediğim gibi bazı amatör çekimlerimi tekrardan daha iyi, daha profesyonel çekmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. İstediğiniz tanıtımları e, bana yorumlarda yazın. Hepsine bakacağım. Ve sıraya alacağım. Başka bir sıram var çünkü o sırayı ekleyeceğim. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.